Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. Şöyle salladım, umarım güzel şeyler çıkar. Kim izliyorsa arkadaşlar bu faldakileri ona gönderiyorum. Siz dileğinizi tutun dostlarım. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım. Tabağınıza da ayrıntılı bakacağım. Kanalıma abone olup beni desteklemek isterseniz zili bildirimlerin tüm işaretleri kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimler de sürekli gelmiş olur. Kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum güzel insanlar. Videomu like atmayı unutmayın dostlarım. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun, açıyorum. Evet, bakalım neler çıkacak dostlarım. Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bu fincanınızın içi. Evet. <clears throat> Oo arkadaşlar, zayıf bir kadın sizin kalbinizi kıracak yakın zamanda. Yani bayağı moralinizi bozuk, kalbinizi kıracak zayıf bir kadın var. Ya aileden, ya işten, ya arkadaşlarınızdan. Yani bu zayıf bir kadın, yani öyle söyleyeyim size, zayıf bir kadın sizin kalbinizi kırıyor dostlarım. Size biraz üzülüp e, duygusallaşıp ağlayacaksınız çünkü beklenmedik bir kişiden bir hareket gelecek, yani öyle söyleyeyim size. Üç tane merdiven basamağı çıkmış arkadaşlar. Yani bir, iki, üç. üç tane basamağınız var. Yani üç tane ilerleyeceksiniz. Hangi konuda bilemiyorum ama bu her konu olabilir. Yani üç tane basamak çıktıysa umarım hayırlısı olur. üç tane basamağı siz böyle adım adım yavaş yavaş çıkıp hedefinize, kariyerinize ulaşacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Umarım hayırlısı olur sizin için. üç tane çok güzel basamak var. Bir ya da iki ay içerisinde arkadaşlar çok temiz bir kapı açılıyor size. Bu da iş kapısı. Yani beklediğinize değecek. Umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Beklediğinize değiyor. O iş kapısı açılıyor size arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir ya da iki ay içerisinde çok temiz, berrak, uzun yıllar çalışıp götürebileceğiniz, paralar kazanabileceğiniz çok güzel bir işe girişeceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çok net çıkmış yani, ayrıntıları noktasına kadar böyle incelemeye çalışıyorum. Size söylemeye çalışıyorum. Sırf siz mutlu olun diye. Kafanızda bir erkekle alakalı soru işaretleri var. Bu ilişki yaşadığınız insan da olabilir. <clears throat> Düşünüyorsunuz. Acaba beni aldatıyor mu? Şüphelenme var gibi bir kıskançlık var. Hep böyle soru işareti soru işareti yaşayamazsınız ki arkadaşlar.
Yani soru işareti insanı yorar, bıktırır. Bu sefer hep düşün düşün kafayı yersiniz bu. Acaba şüphelenmek var mı yok mu, var mı yok mu? Böyle şeylere hiç girişmeyin arkadaşlar. Sizin iş hayatınız var, sosyal hayatınız var, aile hayatınız var. Bunlara işe girip de kalbinizi yormayın. Gerçekten yormayın. Biraz da böyle oluruna bırakın. Aldatırsa kendi bilir, yaparsa kendi yapar. Yani bir pislik de hayatınızdan çıkmış olur. Yani ilerlemeden, evlenmeden görmüş olursunuz. Eğer şüpheleniyorsanız bu konuda diye söylüyorum. Şöyle söyleyeyim dostlarım, birinin size çok güzel bir gerçek sürprizi var, bir kadının. Yani sizi böyle bayağı böyle mutlu edecek, derinden mutlu edecek hem de. Bir kişinin sevgi saygısı sizden hiç eksilmemiş. O insan üzerinize titriyor. Ve o insanın size çok güzel bir sürprizi var dostlarım. Öyle söyleyeyim size, yani gerçek sevgi, gerçek insanlığı göreceğiniz bir kişilikte bu insan. Hem onu gösterecek, hem sizi hiç üzmeyecek, hem de size bir sürprizi var. Net söylüyorum size. Çok güzel çıkmış ama. Arkadaşlar şu söyleyeyim, bir yerden size böyle tıkır tıkır para gelecek. Yani büyük bir şey yapacaksınız ya da büyük bir şey kazanacaksınız. Bir yerden size tıkır tıkır her ay düzenli gelecek bir para miktarı olacak. Az da olabilir, normal büyük de olabilir ama bir yerden size e, tıkır tıkır para geçecek hesabınıza, net söylüyorum. Burada arkadaşlar çocuğu kucağında olan bir kadın var. Bu kadın alıp başına gidecek annesinin yanına. Biraz burnu sürsün diye bu adamın. Ama bu adamın burnu sürtecek, merak etmeyin. Yalnız kalınca anlayacak hatasını, farkına verip gidip çocuğuyla karısını geri evine getirecek. İşte ilk başta anlayacaksın. Böyle gidip kaçmakla gitmekle olmaz yani tabii. Bir kadın sizi çekiştirecek arkadaşlar. Tutmuş böyle yakanızdan. Gel gidelim, gel şöyle yapalım, gel böyle yapalım. Yani sizi çekiştirecek bir kadın var. Net söylüyorum size. Bu kadın arkadaşlar biraz yaramaz bir tip gibi geldi bana. Böyle biri sizi zorluyorsa bir yere gitmek için, sürekli çekiştiriyorsa gitmeyin arkadaşlar. Bunun altında sanki ben bir sebep yatıyor gibi hissettim yani, öyle söyleyeyim size. Her çağrıldığında zaten gidilmez. Güvenemiyorsun hele bu devirde. Geçmişte güvenecekti. Şimdi kimseye güvenemiyorsun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Eskiye tutunmak istiyorsunuz. Yeni birini istemiyorsunuz hayatınızda. Yani diyorsunuz ben eskiye tutunacağım. Ne varsa onda var. Yeni biri tanıyacağım da edeceğim de carttu curttu. Eskiye döneceğim diyorsunuz. Bu sizin kararınız. Saygı duymak lazım. Ama iyi düşünün, iyi taşının arkadaşlar. Eskiye dönüp de yıpranıp üzülüp ağlayacaksanız hiç dönmeyin bence. Gerçekten yani. Çünkü sizin önünüzde çok güzel bir hayat var. Eskiyi çağırıp da bence kafanızı bulandırmayın bence derim. Bana sorarsanız diye sadece söylüyorum.
Burada arkadaşlar çok güzel bir mantar çıkmış. Mantar profili hem de kocaman böyle bembeyaz. O mantardan iki kişi yiyecek. Ve güzelleşecekler. Hayatı güzelleşecek. Biri bayan, bir erkek o mantardan yiyor ve hayatı güzelleşiyor. Çok büyük kısmetleri var. Bayanın da erkeğin de çok büyük kısmetleri var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yılmadım ayaktayım diyorsunuz. Biri sizi düşürmeye, böyle nasıl diyeyim, böyle endişe haline getirmeye çalışıyor. Ama siz yeneceksiniz, yılmadım ayaktayım deyip kendinizi göstereceksiniz güçlü olduğunuzu. Karşı tarafa, yani düşmanınıza. Şöyle söyleyeyim dostlarım, e, kabuğunuza çekileceksiniz. Hem de bayağı böyle bir kabuğunuza çekileceksiniz ve kabuğunuza çekilip neyin doğru, neyin yanlış olduğunu daha da iyi anlayacaksınız. Kabuğunuza çekiliyorsunuz. E, bazılarını hayatınızdan çıkaracaksınız, bazılarını sokacaksınız. Bu kabuğa çekilmek de bir yönden de iyi olacak. Kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamış olacaksınız en azından arkadaşlar. Güzel bir şey, yalnızlık güzel bir şey, kafa dinlemek güzel bir şey. Dinleyin, kafanızı dinleyin arkadaşlar, düşünün derim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biri size fotoğraf atacak. Yani o fotoğraf mesaj olarak gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyadan. Bu fotoğrafı gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Yani biri size e, o fotoğrafı atıyor. Geçmişten mi artık başka sürpriz mi? Büyük bir fotoğraf geliyor size. Çok sevineceğiniz bir fotoğraf ama. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uyanık olmanız lazım. Hem de çok çok uyanık olmanız lazım. Çünkü en yakınınız sizi para konusunda kandıracak. Net söylüyorum, çok uyanık olun. En yakınınız para konusunda kandıracak sizi arkadaşlar. Net yani. Biri var arkadaşlar, sizin için bir şey yapmak istiyor. Yani büyük bir şey, size yardımcı olacak. Maddi, manevi yardımcı olacak biri varsa büyük bir şey yapmak istiyor. Yani sizin e, bir sızıntınızı kurtarmaya, yaranızı kapatmaya çalışıyor. Yaranızı iyileştirmeye çalışan biri bu. Ve çok da güzel iyileştirecek, biliyor musunuz? Sizin için çok güzel şeyler yapacak tek bir insan var. O da geliyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, evinizin etrafınızda yılanlar dolaşıyor. Akrabalar, hep böyle akrabalardan geliyor zaten. Evinizin etrafınızda dolaşan böyle kinci kinci akrabalar var. Hem bayan hem erkek.
Biri var size gelip yalvaracak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Biri gelip size yalvarıyor. Beni affet, bir daha olmayacak, cart curt. Bilemem, affeder misiniz? Biri gelip size yalvarıyor ama arkadaşlar. Net söylüyorum size. Yalvarış var yani. Burada elli yaşında bir kadın var. elli yaşında kadının size büyük bir sürprizi var. Bombası var. elli yaşında bir kadının size büyük bir bomba haberi var dostlarım. on dört gün sonra çok güzel bir telefon haberi alacaksınız. on dört gün sonra çok güzel, net bir telefon haberi alıp havaya uçacağınız bir haber var. on dört gün sonra. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz Eylül ayında bir sıkıntı yaşadınız mı? Yani bir ay önce, şu an Ekim'in sonundayız zaten. Bir ay önce yani Eylül ayında bir sıkıntı geçirmişsiniz, atlatamamışsınız hala şu an kafanızda. Ama atlatacaksınız. Onunla ilgili e, büyük bir gelişim olacak. Geçtiğimiz Eylül ayı ile ilgili çok büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. Ama şimdi o konuyla ilgili büyük bir sürpriz var size. Oo, çok akış var arkadaşlar hayatınızda. Böyle akıyor. Yani kendi kendinize kısmetlerinizi çağıracaksınız böyle. Hep sular böyle akıyor bakın. Kahve suları. Yani siz kendi yolunuzu çok güzel bir şekilde bulup araştırıp kavuşacaksınız istediklerinize. Şöyle söyleyeyim dostlarım. İpler başkasının elindeymiş. Şimdi o ipler size geçiyor. Arkadaşlar. Birazcık daha böyle dominant olacaksınız bayanlar. Erkekteymiş ipler. Şimdi ipleri siz elinize alıyorsunuz. İstediğiniz gibi oynatacaksınız o adamı. Zamanında o sizi oynatmış. Şimdi siz onu oynatacaksınız. Çünkü artık susma susma olmuyor. Restinizi çekiyorsunuz. O da korkuyor abini bırakıp gidecek diye. Böyle bir şey olacak. İpleri elinize alacaksınız. Artık dominant olma zamanı. Net söylüyorum size. Gerçekten bu erkeklere çok yüz vermeye de gelmez. Bayanlara da ama erkeklere de var yani. Çok fena bayanlar, çok fena erkekler de var dostlarım. Hep erkekler değil tabii ama ipleri elinize alıyorsunuz yani. Şöyle söyleyeyim, e, biriyle konuşmak istediğiniz biriyle konuşup mesajlaşacaksınız. O kimse, aklınızdaki kişi, hoşlandığınız, platonik, yeni tanışma, etkileşme, yani istediğiniz kişiyle tekrardan e, mesajlaşıyorsunuz. Ya ufak tefek oldu ayrıldınız ya da yeni bir başlangıç. Yani istediğiniz kişiyle mesajlaşıyorsunuz ama onu net söyleyebilirim size. Uzun zamandır sizi aramayan kişi arayacak. Arkadaşlar uzun zamandır sizi arayamayan kişi arayacak ve belirli sebeplerden dolayı arayamadığını da anlatacak. Niye yaptım, niye şöyle oldu, niye böyle oldu hepsini söyleyecek size. Arıyor.
Burada bir kadın var arkadaşlar. Ee, yaşlı, böyle biraz toplu bir kadın. Bu kadın eline tüfek çıkmış. Yani tüfeği böyle doğrultmuş, ben güçlüyüm diye görün diyor yani. Yaşlı bir kadının çok güçlü olduğunu herkes görecek. Kimse görmemiş ama yakında görüyor. Hmm. Saçları çok kıvırcık bir kadın var arkadaşlar. Bu sarışın bir kadın. Bu kadın sizi takip ediyor. Yani kıskanç, onu söyleyeyim. Sarışın, kıvırcık saçlı bir kadın. Minyon tipli. Bu kadın sizi takip ediyor. Net söylüyorum size arkadaşlar. Biri karşınıza pat diye çıkacak. Yani gerçekten beklediğiniz kişi de olabilir, beklemediğiniz kişi de olabilir. Biri pat diye karşınıza çıkıyor. Şok olacağınız. Bir şeyi böyle arkadaşlar irdeliyorsunuz, yani karıştıracaksınız ama bence bu işlere hiç girmeyin. Birinin hayatı olabilir, farklı birinin hayatı olabilir. Sebep olur, maddi manevi bu işlere girişip de boşunuza başınıza dert alma. Yani bazı şeyleri de e, görmek gerekmiyor yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, geçmişte size acı veren şey arkadaşlar şu an hala aklınızda, kalbinizde ama gelecekte unutacaksınız. Yani size acı veren şey neyse onu kökten yakıyorsunuz, kül ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bakın iki, dokuz, yirmi dokuz yaşında bir kadın var. Bu kadın sizin arkadaşınız olur. Şöyle söyleyeyim, tanıdığınız birinin kızıdır. İş yerindendir. Bu kadın arkadaşlar sizin sanki bir şeylerinizi almaya çalışıyor. yirmi dokuz yaşında sanki sizin böyle belgelerinizi mi, evraklarınızı mı bir şeylerden koparmaya çalışıyor, böyle yazılar bir şeyler. Dikkatli olun derim, masa başında çalışıyorsunuz, bir şeylerinizi, özel bir şeylerinizi bırakmayın oraya. O biriyle yan yana geliyorsunuz. Hatta yan yana gelip orada çok özel, ciddi konular konuşacaksınız. Yan yana geliyorsunuz. Net yan yana geliş var yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, damdan düşer gibi biri hayatınıza cuk diye düşüyor. Yukarıdan böyle sanki böyle yağmur gibi bir anda böyle aşağı düşüyor. İlişkisi olmayanlar. Yalnız olanlar bir anda damdan düşer gibi hayatınıza biri girecek. Hem de böyle cuk diye girecek. Net söylüyorum size. Çok böyle e, nokta atışı yapacaksınız biri hakkında.
Bir şeyi tekrardan dikmek istiyorsunuz. Yama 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 dikiş dikiş, bu dikiş tutmaz ki arkadaşlar öyle. Bir olur iki olur, üçüncü de patlak verirse bu dikiş daha tutmaz. Öyle söyleyeyim ben size. Bazı şeyleri kurcalamayın bence derim. Birinden nefret ediyorsunuz. Kininiz var, hala sönmemiş. Aracı olanlar var. Kininizi, nefretinizi biraz yumuşatmak için ama yine olmuyor. Çünkü o insan arkadaşlar çok kötü bir insan. Bunu öyle bellemişsiniz kalbinizde. Gerçekten de öyle diyorsunuz. Benim kinim nefretim dinmez yani diyorsunuz. Çünkü barışırsam, konuşursam bu insan yine aynı olabilir. Tekrardan üzülmek istemiyorum. Böyle konuşmayarak daha iyi hayatım diyorsunuz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Böyle iyiyse hiç barışmaya, e, şeylere girişmeyin bence derim yani. Öyle söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Oo, büyük bir sıkıntı düştü, gördünüz mü? Cuk diye. Büyük bir sıkıntıyı, büyük bir vaadi atlatıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir dağları deliyorsunuz. Yani büyük bir sıkıntı hayatınızdan kökten bir şekilde gidecek. Bir bağ bahçe olayı var. Bir bayanla bir köyünüze gidebilirsiniz. Bir evrak, e, velayet davası, bir alım satım mal mülk gibi. Bir bayanla köye gideceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yakın zamanda bir nikaha katılacaksınız. O nikahta uzun zamandır görmediğiniz birini göreceksiniz. Dileğinizle ilgili ufak tefek haberler var. Gelişme büyük hem de. Öyle söyleyeyim size. Bu da tabağınız. Evet. Şöyle söyleyeyim. Ailenize gidip bir şey konuşacaksınız. Ama her kafadan bir ses gelecek. Diyeceksiniz ben sana mı inanayım, sana mı inanayım, senin dediğini mi yapayım, ben de ne yapacağımı şaşırdım. Yani ailede oturup konuştuktan sonra ya da bir izin mi alacaksınız ailenizden? <clears throat> Her kafadan bir ses geçecek, bir ses gelecek. Kafanızı dinleyip gideceksiniz, o masadan kalkacaksınız. Bu sefer e, kendi bildiğinizi okuyacaksınız. Öyle söyleyeyim size. O kurdele ve kum saati var. Kurdele sürpriz, nişan söz. Kum saati, onun zamanını şimdiden belirleyeceksiniz. İlişkisi olanlar, ciddi olanlar zamanını belirliyorsunuz. Ne zaman nişanlanacağız, ne zaman tanışacağız aileler. Bu işin bir zamanını oturup konuşacaksınız. Uzun boylu, kirli sakallı, burnu sivri bir erkek var arkadaşlar. Zayıf bir bayanı çok seviyor. Ama bir türlü söyleyemiyor. Ama söyleyecek. Çünkü patlak verecek.
Şöyle söyleyeyim, benzer özellik, yani sizin böyle benzer özelliklerinizle biriyle tanışacaksınız. Sizin ne huyunuz varsa aynısı sanki onda olacak. Diyeceksiniz acaba talih kuşu mu kondu bana? Yani o derece. Bir anda böyle aynı özellikler olarak biriyle tanışacaksınız. Kafası esen biri var. Bir gün böyle, bir gün şöyle, bir gün böyle. Kafası esen biri bu. S S S arkadaşlar çok yanlışlara girişecek biri bu. İsminde ya da soy isminde E S harfi olan bir erkek bu. Şöyle söyleyeyim, yavaş yavaş ilerleyen bir konu var hayatınızda. Onu biraz hızlandırmak istiyorsunuz. Hızlandıracaksınız. O istediğinize kavuşacaksınız dostlarım. O arkadaşlar, Şahin var evinizin köşesinde. Yani size büyük bir şahin konuyor evinize. Büyük bir kısmet. Bu yakından da olabilir. Uzaktan da olabilir arkadaşlar. Yani büyük bir şahin, büyük bir kısmet çıkmış hayatınıza dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yani bu şahin sizi bayağı böyle ileriye taşıyacak büyük bir sürpriz de olabilir. on beş gün sonra arkadaşlar bir işle görüşmeye gideceksiniz galiba. Var mı öyle başvurduğunuz? Yani on beş gün sonra bir iş görüşmesine gideceksiniz galiba. Umarım hayırlısı olur. Gerçekten şimdi iş bulmak da çok zorlaştı arkadaşlar. Yani o kadar çok açıkta insan var ki gerçekten iş yetişmiyor, paralar bile yetişmiyor. O kadar her şey ateş pahası olmuş ki o yüzden iş bulduğumu bırakmamak gerekiyor. Hayatınızda mükemmel bir oluşum başlayacak dostlarım. Yani bu ne oluşumu siz daha iyi bilirsiniz. Şu an ufak tefek bir haber var gibi geldi bana. Hayatınızda büyük bir oluşum var dostlarım. Net söylüyorum size. <clears throat> Ha, bakın dört kişi toplanıp arkadaşlar bir toplantı yapacaksınız. Ve buradan bir paralar toplanıp birine gidip yardım edeceksiniz. Yani böyle de bir ekstra işleriniz var. Bu çok güzel bir şey. dört kişi yapıyorsunuz bu işi. Oturduğunuz ilin dışına çıkacaksınız. Birkaç ay içerisinde yani bir ilden ile bir gitme var, bir koşturmaca var dostlarım. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu da öyle büyük öyle büyük dokuz rakamı var ki dokuz rakamı bayanın arkasında duruyor. Bayan izleyicilerime sesleniyorum. dokuz gün sonra o beklediğiniz telefon gelebilir. dokuz gün sonra öyle söyleyeyim size.
Burada arkadaşlar bir elektronik eşya alacaksınız evinize. Ya bozulacak ya sıfırdan almayı istiyorsunuz. Bayağı böyle götürmüş sizi. Elektronik eşya alıyorsunuz. Bilgisayar başı e, bir işe girişebilirsiniz dostlarım. Sanırım hep bilgisayarla işiniz. Masa başı ya da tecrübeniz var. Ya da böyle bir çağrı merkezi olabilir, kurumsal olabilir. Ama böyle bilgisayarla uğraşabileceğiniz bir işe girişeceksiniz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Ayaklanmış gelen bir erkek var. Yani ayaklanmış, yola çıkmış. Sizin için geliyor bir erkek. O kadar çok, o kadar çok özlemiş ki sizi. Ayaklanmış, sizin için geliyor arkadaşlar. Bakalım niye geliyor? Bir sürprizi var gibi geldi bana. Bir kadın var, bir erkeğin gelip kulağına bir şey fısıldayacak. Bu erkek gidip kavga etmeye gidecek. Yani kızıştıran bir kadın var. Evli, evli çiftler, eşinizi kızıştırmayın. Sevgililer, nişanlılar, dünya hali bak, ortalık karışık. Böyle şeylere hiç girişmeyin derim dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Ayrıntılı bir fal oldu. Beğenen herkese bu videodakilerin hepsini gönderiyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. on binden fazla kişi izliyor dostlarım ama beğenmeler çok az. Keşke on bin kişi bassa beğenmeye. Bu da bana bir sürpriz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.